İnsanı görmeden.
Evet. E, şimdi hedefi görmek.
On dönüm olaraktan. Bize altı altmış dönüm yer verdi. Üretiliyor.
Buyur aslanım.
Sağ olun, teşekkürler.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
O kadar çok domuza vuramadık ama.
Ramazan'ım. Zirai ve tarım zirai amaçlı bir sürek avı yaptık. Kazasız belasız avımızı tamamladık. Ayçiçek şu an e, TİGEM arazisinde yetişmiş olan mahsul ayçiçek var. Daha önce buğday vardı. Buğday hasadı bitti. Zaten ona verdiği zarar tonlarla karşılanamaz. Şu anda ayçiçek tarlalarına aşırı bir zarar veriyor. E, mısır ekimi başladı. Tohum, ekilen tohumları araziden toplamaya başladı domuzlar. E, sizin anlayacağınız şu an çok aşırı zarar veriyor. Çünkü popülasyon çok fazla.